Japon balığı nasıl 15 yıl yaşar bunu anlatacağım. Bugünkü videomuzda Melek yanımızda. Bunun adını Melek koydum. Bir bıldırcın kendisi. Şöyle göstereyim. Evet, boynunda eğrilik var. Engelli bir bıldırcın. Tabii hemen kaka yaptı korkudan. Bunu Sirkeci'den aldım. Eminönü tarafından. Özellikle bunu almamın nedeni engelliydi. Engelli hayvanları almak, beslemek, bunlara yardımcı olmayı seviyoruz. Mesleğimiz gereği. Bu canı da aldık. Nasıl bakıyor? Engelli bir can, dediğim gibi boynunda şöyle bir eğrilik var. Zaten normal pozisyondan anlıyorsunuz. Yamuk duruyor boynu. İsmini Melek koymamın nedeni de melekler hani semavi dinlerde saf, temiz varlıklar olarak geçer. Yani melek ismi de genellikle hani böyle saf, temiz insanlar, gerçekten kalbinin güzelliği yüzüne yansımış olan insanlar genellikle hep karşılaştığım insanlar arasında melek ismini taşıyanlar böyleydi. Bu da çok temiz, çok saf ve hani hayatta bir engeli var. Bir sıfır geriden başlamış. O yüzden ismini Melek koydum. Çok tatlı bir hayvan. Yerim bu işini. <laughs> Bununla birlikte video çekeceğiz. Japon balıkları 15 yıl nasıl yaşar? Bir balığı arkadaşları da var tabii. Sıkılmasın diye arkadaşlar da aldık. İki tane. Onlar da ötüyor bu. <laughs> Onların yanından bunu alınca. Neyse. Şimdi Japon balığı 15 yıl nasıl yaşar? Bunu anlatacağız. Japon balıkları 15 yıl yaşaması, şöyle gelsen bir tane. Japon balıkları 15 yıl yaşar mı? Yaşar. Uygun koşullarda bakarsanız, doğru koşullarda bakarsanız Japon balığı 15 yıl yaşar arkadaşlar. Yaşaması için yapmanız gereken bir çeşit, birkaç tane nokta var. Bunlara dikkat ettiğiniz zaman Japon balıkları öyle bir hafta, 10 günde, bir ayda, 2 ayda, 3 ayda, bir senede ölecek canlılar değil. Özellikle Japon balıkları üzerinden konuşuyorum. Bu balıklara nasıl bakmalıyız? Nasıl sağlıklı bir şekilde bakabiliriz? Bunu şöyle anlatalım. Öncelikle balığınıza uygun akvaryum seçeceksiniz. Yani bir Japon balığı küçük bir fanusta yaşamaz. Yani fanusta Japon balığı bakanları görüyorum. Bu yanlış. Fanusta Japon balığı bakılmaz. Büyük bir akvaryum alacaksınız. 200 litre atıyorum bir akvaryum alacaksınız. 3 tane Japon balığı için, orta boy Japon balığı için.
Hatta 250 litre diyelim. 250 litre akvaryum ve 3 tane orta boy Japon balığı. 3 tane orta boy Japon balığı için 250 litre akvaryum ideal. Tabii buna bir hava motoru alacaksınız. Pipo filtre alacaksınız. Bunlar akvaryum için alacağınız ekipmanlar. Peki nasıl bir koşul sağlayacağız? Bunu anlatalım. Öncelikle akvaryumunuzun içine çeşme suyu koyabilirsiniz. Çeşme suyunda bir problem yok. pH'leri falan çeşme sularının Türkiye genelinde uygun oluyor balıklar için. Çeşme suyunu koyuyorsunuz. Akvaryumu ağzına kadar doldurdunuz. Tamam mı? Doldurduktan sonra pet shop'lardan su düzenleyicisi alıyorsunuz. Kaliteli markalardan alın. Böyle 3. 5. sınıf ürünleri almayın. Ucuza kaçmayın. Çünkü balık besleyeceksiniz. Bir canlı besleyeceksiniz. Beslerken kaliteli markaları tercih edelim. Su düzenleyicisi alıyorsunuz. Su düzenleyicisinin aması sudan gelecek olan klor, kloramini nötralize etmek, yok etmek için kullanılıyor. Akvaryum suyuna o belirli dozları var onun. O dozda, uygun dozda döküyorsunuz o su düzenleyicisini. Döktükten sonra akvaryumunuzun hava motorunu falan takıyorsunuz. Bir de bakteri kültürü alıyorsunuz. Bakteri kültürü bak bu da çok önemli. Çünkü balığınızın yaşayabilmesi için faydalı bakteriler var. Genellikle balıklar neden ölür biliyor musunuz? Balıklar genellikle kendi dışkılarından ölür. Yani balıkları öldüren şey kendi dışkıları aslında. Kendi kakasında boğuluyorlar. Nedeni ise su. Şimdi balığı siz akvaryuma koydunuz. Japon balıkları çok ıskalayan canlılar. Çok metabolizması hızlı çalışan canlılar. Hatta yem atın, 20 dakika sonra bakın dışkılamaya başlıyordur yarım saat sonra. Metabolizması Japon balıklarının çok hızlı çalışır. Özellikle Japon balıklarının. Akvaryumunuzdaki balığınız dışkıladıkça suyu kirletiyor. Suyu kirlettiği zaman da sudaki o balığın kakasından çıkan amonyak vesaire zararlı toksin maddeler suyu kirletiyor, suyu bozuyor. Suyu bozduğu zaman da bir nevi balık kendi kakasında boğuluyor. Kendi kakasında balığın boğulmaması için ne yapıyoruz? Şey yapıyoruz. Uygun ekipmanları koyduktan sonra bakteri kültürü alıyoruz. Bakteri kültürü. Yani akvaryumunuzu doldurdunuz. 250 litre akvaryumu. Akvaryum hava motorunu, pipo filtresini falan taktınız. Boş bir şekilde bir hafta boyunca çalıştırdınız. Bir haftanın sonunda tabii su düzenleyicisi de döktünüz akvaryuma. Su düzenleyicisi de döktünüz. Bir hafta boyunca boş bir şekilde çalıştırdınız. Sonra bakteri kültürü alıyorsunuz arkadaşlar. Bakteri kültürü.
Bakteri kültürünü döküyorsunuz. O şişenin arkasına yazar zaten ne kadar litreye ne kadar dökeceğiniz. Bir haftada bu şekilde daha boş çalıştırıyorsunuz. Yani toplamda 2 hafta oldu. 2 haftanın sonunda balığınızı aşılayarak akvaryuma koyuyorsunuz. Yani aşılayarak akvaryuma koyuyorsunuz. Aşılamada nasıl yapılır? Balığı bir kovaya koyarsınız. Yeni aldığınız balığı bir tane kovaya açarsınız poşetine. Kovada balık durur. Durduktan sonra üzerine metalin mavisi dökersiniz 3-5 damla. Döktükten sonra balığı ekleyeceğiniz akvaryumdan biraz su dökersiniz içine. Bir yarım saat falan beklersiniz. Balık o ekleyeceği balığı koyacağınız akvaryumdaki suya balık alışır. Alıştığı zaman da balığı akvaryumunuza süzgeç yardımıyla yakalayıp akvaryuma bırakırsınız. Bıraktıktan sonra da balığınızın 15 yıl yaşamasını için ilk koşulları oluşturdu. Sonra üçüncü koşulumuz da şu oluyor. Su temizliği, akvaryum temizliği. Yani akvaryumunuzun haftalık su değişimlerini yapmanız lazım. %30 oranında akvaryumun dibinden su çekeceksiniz. %30 oranında. Çektikten sonra da yeni temiz su %30 oranında akvaryuma ekleyeceksiniz. Eklediğiniz zaman bu eklediğiniz su da zaten yine çeşme suyu olacak. Çeşme suyunu birkaç gün ağzı açık bidonda bekleteceksiniz. Beklettikten sonra da o beklettiğiniz suyun üzerine biraz yine su düzenleyicisi dökeceksiniz ki klor kloramini uçursun. Uçurduktan sonra 2-3 günün sonra o suyu akvaryuma ekleyebilirsiniz. Su değişimi yaptıktan sonra. Dur bir tane. Bir tane. Dur. Dur güzelim. Ha, durmuyor bu tabii ki. Su düzenleyicisi çok önemli. Bakteri kültürü önemli. Akvaryum su değişimini haftalık yapmanız önemli bir konu. Bunun haricinde balıklara uygun yemler vermeniz gerekiyor. Japon balığına gidip de ciklet yemi veremezsiniz. Japon balığı bitkisel beslenen balık. Japon balığınıza uygun. Marka zikretmeyeceğim. Kaliteli markalar var. Bu markalardan kapalı kutu, açık kutu almayın. Kapalı kutu bayatlamamış bitkisel içerikli Japon balığı yemleri alıp balığınıza vermeniz gerekiyor. Bunun haricinde de balığınızı dur bir tane, dur güzelim. Şunun güzelliğine bakın ya. Ay, kıtı kıtı kıtı. Kanu. <laughs> Çok tatlı. Engelli olması daha tatlılık katmış buna. Daha tatlılık katmış. Daha tatlı, biraz ses çıkarıyorlar ama olsun. Ama olsun, olsun, olsun. Neyse. Gel şöyle, yok boynuma yaptırma boynuma, uçarsın uçarsın. Neyse. Uygun yemler kullanıyorsunuz belirttiğim gibi. Bunun haricinde de Japon balığına ısıtıcı gerekmiyor. Yani ev Ev ısısında, oda sıcaklığında yaşayabilir 20 derece, 15-20 derece arası, 22 derece arası yaşayabilir balığınız. Bunları sağladığınız zaman balığınız uzun yıllar yaşar arkadaşlar. Akvaryumunuzda da bir de Japon balığı vitaminleri var. Su düzenleyicisi olarak satılan, yani şişe olarak satılıyor Japon vitaminleri. Her su değişiminden sonra biraz da onlardan dökersiniz belirli ölçüde. Balığınız uzun yıllar yaşar. Bu videoda ben size Japon balıkları 15 yıl nasıl yaşar bunu anlattım. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda bize eşlik eden küçük küçük hanımefendiye de teşekkür ediyoruz. Sessiz, sakin durduğu için. Sana özellikle teşekkür ediyorum, olur mu? Çok sessiz, sakin durdu. Şımarmadı. O yüzden sana teşekkür ediyoruz. Tamam mı güzelim? Tamam mı bir tane? Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. İyi günler veya iyi akşamlar dilerim.